Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma yirmi yirmi beş gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül yasaklı ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız kendinizi frenlemenize sağlık, yani yardımcı olacak bir işlemdir. Yani kilo almanızı önleyecek olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran çıktısı aldığınız bu kağıdı ateşte yakın ve külden lavabodan suyla gönderin. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyin olumlu yönde ilerleyeceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.